Bir numaralı parçada kaleme alınmak, konu edinmek, ortaya konmak gibi deyimler var. Deyimler kalıplaşmış söz olarak Türkçe'de yer alan söz gruplarıdır. üç numaralı parçada Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun Osmanlı'nın aşiretten imparatorluğa uzanan yolculuğunu mekanlar üzerinden gösterdiği hakkında bize bilgiler veriliyor. Kumral Dede'nin konağı, Şeyh Edebali'nin tekkesi de bu minvalde bahsedilen yerler. Dolayısıyla bir bilgi varsa orada açıklamadan yararlanılmıştır. Farklı yapıda cümleleri nasıl arıyoruz? Farklı yapıda cümleler basit, bileşik, sıralı, bağlı cümle gibi cümle yapılarıyla ilgili. Mustafa Necati Sepetçioğlu bin dokuz yüz otuz ikide Tokat'ın Zile ilçesinde doğar cümlesi. Basit bir cümledir ilk cümlemiz. Diğer cümlemiz olan yazar, en an sıfat fiil eki var burada. Dolayısıyla ve bir tane de yüklem var. Bu da bir bileşik cümledir. De, devamında da yine bileşik cümle görüyoruz. Yani bu farklı yapıda cümleler burada var. beş numaralı cümlede ise kilit, anahtar, kapı, konak, çatı, üçler, yediler, kırklar gibi yazarın eserleri sıralanmış, sayılmış. Dolayısıyla bir sayıp dökmeye yer verilmiştir. iki numaralı parçada ise tanımlama yok. Çünkü tanımlama bu nedir sorusunun bir cevabıdır. Fakat burada açıklamadan yararlanılmış daha çok. O yüzden bir tanımlamadan yararlanılmıştır diyemiyoruz. Cevabımız B seçeneğidir. Bir numaralı cümlede Aristo'nun sanat hakkında yazdıklarına baktığımızda şeklinde başlıyor cümle. Aristo'nun sanat üzerine yazılarından bahsedilmiş. üç numaralı cümlede bu yazılar denilerek bu yazılara bir gönderme var. Sanat kategorilerinin türlerinin araştırıldığı nitelikli metinler bu anlamda Aristo'nun sanatın Platon'a kıyasla sistemli bir ele alınış örneğini bulduğumuzu ve bizzat sanatların kendilerine özellikle de trajedyalara yönelmiş bir araştırmayla karşılaştığımızı söyleyebiliriz deniliyor. Sanatın kategorilere ayrılması sistemli bir ele alınış olarak düşünülebilirse eğer üç ve dördün birbirinin devamı olduğunu söyleyebiliriz. Bu bağlamda Aristo bir tür sanat felsefesi yapmaktadır. Evet, burada sanatı kategorilere ayırarak trajedyalara yönelmiş bir araştırmayla karşılaştığımızda bunun bir sanat felsefesi olduğu söylenebilir. iki numaralı cümlede ise Aristo'da güzel üzerine düşünmeden ziyade ideal olan üzerine düşünmeyle karşılaştığımız söyleniyor ki burada Aristo'nun sanat üzerine yazdıklarından kesinlikle söz edilmediği için bu cümle akışı bozmaktadır. Cevabımız B seçeneğidir. Parçada söz edilen çalışmanın amacı sorulmuş. Yapılan çalışmaya göre doğal taşların kesilmesi işleminde elmas kesici diskler değişik kuvvetlere maruz kalıyor. Değişik kuvvetlere maruz kalınca da bu kuvvetlerin etkisinde zorlanıyor ve istenmeyen hasarlar meydana geliyor. Ve bu hasarlar olmasın diye, bu zorlanma olmasın diye Bu farklı parametrelerin incelenmesi söz konusu. Kesme işleminde çok sayıda değişken olduğu için uygun parametrenin seçilmesi için yapılan bir çalışmadan bahsedilmiş aslında. Ve burada bir deneyin yapıldığını görüyoruz. Deneyler, bir takım deneyler yapılıyor. Ve bu yapılan analizlerle optimum parametreler belirleniyor. Niçin? Doğal taşların kesme işleminde sorunlar yaşanmasın, daha uygun bir şekilde kesilsin diye. Dolayısıyla doğal taş kesilmesinde kullanılan teknikleri ve araçları açıklamak için yapılan bir çalışmayla karşı karşıyayız. Doğal taşların fiziksel özelliklerinin çeşitli avantajlarını belirlemek, doğal taşların kullanıldığı endüstriyel sektörleri tanıtmak, ekonomik ve ticari önemini vurgulamak, doğal taşların ya da doğal taşların kullanıldığı bazı alanları ortaya koymak için yapılmış bir çalışma değil. Cevabımız A seçeneğidir. Stenografi, metin, ses, görüntü ve video dosyalarını gizlemede sıklıkla kullanılan bir veri gizleme yöntemi. Bu cümleden neyin güvenliğini sağladığını anlayabiliyoruz. Metin, ses, görüntü ve video. Aynı zamanda bu dosyaları gizlemek amacıyla kullanılan bir yöntem. Yani hangi amaçla kullanıldığı burada söylenmiş. Temel çalışma prensibi gönderilmek istenen asıl veriyi başka bir veri içerisinde gömerek alıcıya ulaştırmak. Bu çalışma prensibi, yani çalışma esasıdır. Burada asıl veriyi nasıl gizliyor? Asıl veriyi, veriyi başka bir veri içerisine gömerek gizliyor. Dolayısıyla D seçeneğine de buradan ulaşıyoruz. Veri gönderim süresiyle ilgili bir bilgi yok parçada. Bundan dolayı cevabımız C seçeneğidir. Bir numaralı cümlede Türk Edebiyatı'nda denemenin ne zaman ortaya çıktığından söz ediliyor. İlk örnekleri Tanzimat sonrası verilmeye başlanmış. Özellikle Tanzimat'la başlayan gazetelerin ortaya çıkması denemenin yaygınlaşmasına zemin hazırlıyor. Sonraları dergilerin ortaya çıkmasıyla Türk Edebiyatı'nda denemenin çokça tercih edilen bir yazın türü olduğu söyleniyor. Ve dört numaralı cümleyle bunun bir sonuca bağlandığını, burada bir neden sonuç ilişkisi kurulduğunu görüyoruz. Bu nedenle Tanzimat'tan günümüze deneme olarak kabul edilen eserlerin büyük çoğunluğunun öncelikle gazete ve dergilerde yayınlanıp sonradan kitap haline dönüştürülen yapıtlar olduğu söylenebilir şeklinde bu parçayı tamamlayabiliriz. Buraya kadar olan kısmı. Burada denemenin Türk Edebiyatı'ndaki serüveni anlatılmış. beş numaralı cümleden itibaren ise deneme türünün ortaya çıkışı. Burada genel itibariyle bir denemeden bahsediyoruz. Türk Edebiyatı'ndaki denemeden değil. Deneme nedir? Denemenin yapısal özellikleri nedir? O yüzden burada beş numaralı cümleden itibaren bu parçayı ikiye ayırabiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Parçaya göre ıssız bir adada yapayalnız yaşamak zorunda kalsanız hangi romanları yanınıza alırdınız sorusunun aslında sanıldığı kadar masum olduğu olmadığı söyleniyor. Bu bağlamdaki bütün anketlerin sonuçta getirdikleri yer hangi türdeki kitapların piyasaya sürüleceğiydi. Masa başı kitaplar olduğu gibi yazlık, kışlık, otobüslük kitaplar da var artık. Denildikten sonra yeter ki daha çok kitap satılsın da ekonomi canlansın.
Burada kitaplarla ekonomi arasında kurulan bir ilişkini görüyoruz. Buna göre parçayı kapitalist tüketimin kitapla buluştuğu zamanların sorusu şuydu şeklinde başlayıp bu soruyu da getirerek parçayı sürdürebiliriz. Parçada analitik okumadan söz edilmediği için A seçeneği, kitaba bakmanın bireyin ve toplumun aynaya bakması olmasından söz edilmediği için, böyle bir ilişki kurulmadığı için B seçeneği, kitap sayesinde insanın kendisini, evreni, toplumu, kültürü yansıtmasından söz edilmediği için C seçeneği ve medeniyetle kitap arasında kurulan bir ilişkiden bahsedilmediği için D seçeneği elenebilir. Cevabımız E seçeneğidir. Parçada yazarın eski dostluk ve komşulukları arıyorum cümlesinden eskiye dair bir özlemi olduğunu anlaşılabilir. Fakat ne yazık ki sosyokültürel değişimimiz pek acele cereyan etti gibime geliyor. Değişim merakımız ve heyecanımız kültürel erozyona yol açtı. Geleneksel değerlerimizden bazıları yitip giderken pek bir kayıtsız kaldık doğrusu cümlesinde ise cümlelerinde bir yakınma, bir şikayet söz konusu. Fakat bu parçada bir öfke yok. Hangileri belirgin? iki ve üç belirgin. Cevabımız E seçeneğidir. Parçada konumuz taksonomik anahtar. Taksonomik anahtar organizmaları tanımlama ve sınıflandırma aracı. Anahtarların çoğu ikili bölmelidir. Her biri belirli bir karakteri tanımlayan birer çift ifade dizilerinden oluşur. Buna göre taksonomik anahtar hangi bileşenlerden meydana gelmektedir sorusunun cevabını burada buluyoruz. Bu karakteristikler genellikle kolayca görülen ve ölçülen, örneğin bir hayvanda kemik olup olmadığı ya da mevcut bacakların sayısı gibi belirli yapıların bulunup bulunmamasıdır. Buradan taksonomik anahtar kullanılırken hangi sınıflandırma ilkelerine uyulur sorusunun cevabını buluyoruz. Omurgası varsa yüzgeç ya da solungaçlarının olup olmadığı dikkate alınır. Yüzgeç ya da solungaçlar yoksa vücudun pullarla kaplı olup olmadığına bakılır. Buna göre canlıları taksonomik olarak sınıflandırmada nasıl bir yol izlenir sorusunun bir cevabını görüyoruz. Ve parçanın sonunda gruplandırmalardan söz ediliyor. Kuşkusuz her bir adımda daha da küçük gruplandırmalar yapabilmek için her bir tercih basamağının uygun bir sırada düzenlenmesi gerekir. Yani burada neye ihtiyaç var? Taksonomik aşamaları gerçekleştirirken gruplandırma yapabilmek için neye gerek olduğu, neye ihtiyaç olduğu burada söylenmiştir. Taksonomik anahtar nasıl bir bilimsel çalışmanın neticesinde icat edilmiş? Bununla ilgili bir ifadeye parçada rastlayamıyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Burada hız trenlerini konuşuyoruz. Hız trenleri zincirli bir sistem tarafından çekilerek yükseğe çıkarılır. Tren tepeye çıktıkça yüksekliğinden kaynaklanan enerjisi artar. Tepeye aşan tren yerçekimi etkisiyle hızla aşağı doğru yol almaya başlar. Burada zincirli bir sistemden ve yerçekimi etkisinden söz edilmiş. Dolayısıyla yerçekimi etkisi ve zincirli sistemle yükselmektedir diyebiliriz. Bu sırada yükseltiden dolayı kazandığı enerjisi hareket enerjisine dönüşür. Yani yükselti sayesinde elde ettiği enerjiyi hareket enerjisine çevirmektedir diyebiliriz.
Peki hız trenini yavaşlatan ve durduran nedir? Sürtünme dediğinizi duyar gibiyiz. Hız trenleri raylar ve tekerlekler arasındaki sürtünmenin etkisiyle yavaşlar ve sonra durur. Yani sürtünme kuvvetinin tesiriyle hızını düşürmektedir. Peki yavaşlamasına imkan tanıyan birden çok faktör var mı? Sürtünme ile birlikte başka neler var? Havadaki taneciklerle gerçekleşen çarpışmaların neden olduğu harekette ters yöndeki kuvvet de yavaşlamada etkili. Dolayısıyla sürtünme, ters yöndeki kuvvet, bunlar yavaşlamasına imkan tanıyan birden çok faktör olarak parçada yer almışlar. Genelde sabit hız ve yönde hareket etme eğiliminde mi? Parçada bununla ilgili bir ifade yok. Cevabımız B seçeneğidir. Behçet Necatigil'e şiirinden bahseden bu parçada Necatigil'in daha çağrışımsal ve kapalı bir dil kullanmaya başladığı söyleniyor. Sonraki şiirlerinde çağrışımsal özelliği yoruma açık bir anlatımı kullandığını göstermektedir. Türk şiir geleneğinden yararlanma yoluna gitmesi, geçmiş şiirin imkanlarından faydalandığı, faydalanmasıyla ilgili. Necatigil şiirimizin soluğunu tazelemiş, yani Türk şiirine yenilik getirmiştir ve son olarak aşk, ölüm, özlem, yalnızlık, aile, ev ve çevre gibi konuları ele almış, duygusal konulara yer veren bir şair. Ahenk unsurlarına ağırlık vermiş mi? Bununla ilgili parçada bir ifade yok. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada robotlardan bahsedilirken bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ortaya atılan bir tekinsiz vadi isimli bir teori var. Bu teoriye göre bir noktaya kadar cansız varlıkların insana benzerliği arttıkça ilgi çekiciliği artıyor. Fakat o noktadan sonra insana benzerliği artmaya devam ettikçe bizde huzursuzluk ve tekinsizlik hissi uyandırmaya başlıyor. İsmi de buradan geliyor, Tekinsiz Vadi adı. Gerçekçi bir insan yüzü modellemesine sahip insansı robotlar bizi ürkütüyor. Bunu niye ürküttüğü, bunun sebebi bu parçada söylenmiş ve parçanın sonunda bu teorilerden birine göre insansı cansız varlıklardan hoşlanmayışımızın sebebi beynimizde ortaya çıkardıkları belirsizlik duygusu. Bundan dolayı ürküyoruz, tedirgin oluyoruz. Yani robotların insanda tedirginlik uyandırabileceği iddia edilmektedir diyebiliriz. Robotların insani duygulara sahip olmasından parçada bahsedilmediği için bir numarayı, robotların temel tasarım amacından bahsedilmediği için iki numarayı burada eleyebiliriz. Sadece üçe ulaşabiliyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Sanatçı dizelerde, bu dizelerde çağların bitimiyle yine gideceğim, tükenmez bu yüzden yüreğimde bu dünyanın acıları. Dünyanın acıları yüreğinde tükenmiyorsa şairin dünyevi acılara, dünyevi hüzünlere duyarlılık gösteren bir şairden bahsedildiğini söyleyebiliriz. Yalnızlıktan, çağın dinamiklerine ayak uyduramamadan, mutluluk arayışında olmaktan ya da kendi varoluşunu temellendirememeden söz edilemediği için diğer seçenekleri eleyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. Sabahattin Eyüboğlu ve Salah Birsel'den bahseden birer parça var. Sabahattin Eyüboğlu eleştiri, deneme ve inceleme yazılarıyla ün kazanmış bir yazar.
Salah Birsel ise aklı ve zekayı öne çıkan şiirler kaleme almış fakat tek bir yazın türüyle kendini sınırlandırmayıp eleştirileriyle de öne çıkmıştır. Dolayısıyla her iki yazarın da ortak noktası birden çok türde yapıt üretmeleridir, ortaya koymalarıdır. Cevabımız C seçeneğidir. Parçaya göre bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi dokuz yılları boyunca Amerika ekonomisi hızla gelişmiş. Hatta bundan dolayı da bu yıllar kükreyen bin dokuz yüz yirmili yıllar olarak adlandırılıyor. Fakat bu kükreme pek uzun ömürlü olmamış ve yerini bin dokuz yüz yirmi dokuzda Wall Street borsasının çöktüğü günde Kara Perşembe olarak adlandırılan günde bırakmış. Dolayısıyla burada Amerikan ekonomisinin dokuz yıllık büyümenin ardından, kalkınmanın ardından buhrana sürüklendiğini pekala söyleyebiliriz. Dünya finans sistemindeki buhranlardan yoğun biçimde etkilenmesi söz konusu değil. Buradaki finans sistemindeki sıkıntı Amerika'nın kendi sıkıntısı. Dünya finans sistemindeki bir buhrandan bahsedemeyiz. Dünyadaki ekonomik krizlerin merkezi konumunda mıdır? Merkezi olmasından bahsedilemediği için B seçeneği. Çeşitli sektörlerdeki olumsuzluklardan bahsedilmediği için C seçeneği ve son olarak bu krizi kısa sürede atlattığına dair bir ifade olmadığı için E seçeneği elenebilir. Cevabımız D seçeneğidir. İnsanlığın doğuşundan günümüze değin hangi bin yılda ya da çağda olursa olsun o günün koşullarını en iyi ifade eden ve günümüze aktaran en önemli unsur sanattır diyorsa bir kişi, bu kişinin tutumuyla ilgili sanatın kadim, yani çok eski zamanda var olmuş ya da eskiden beri var olan bir varlık alanı olduğunu düşünmektedir diyebiliriz bu kişi için. Sanatta görselliğin etkisinin iyice azalttığına, görselliğin etkisini iyice azalttığına inanan bir insan mıdır? Bununla ilgili bir ifade parçada yok. Günümüze değin değişime uğramadan geldiğini belirttiğine dair bir ifade yok. Çünkü hatta parçada bir değişim de var. Sanatın bugünkü varlığının sorgulanması gerektiğine dair bir ifade olmadığı için D seçeneği, miadını doldurduğunu iddia ettiğine dair bir ifade olmadığı için E seçeneğini eleyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. Parçada Giresun'dan söz edilirken Giresun'un kuzey ve güney kısımlarının farklılık gösterdiği göze çarpmaktadır deniliyor. Yılın her mevsimde yeşil bir örtüyle kaplı olan Giresun ilinin yüzde otuz dördü orman, yüzde yirmi beşi tarımsal alan, yüzde on altısı çayır ve mera şeklinde alanlara ayrılmış. Dolayısıyla yüzde yirmi beş tarımsal alansa, e, tarımda doğaya ait bir şey olduğuna göre doğadan etkilenen bir ekonomisinin olduğu, en azından bir kısmının doğaya dayalı olduğu söylenebilir.
O yüzden bir numaraya ulaşabiliyoruz ama iklim çeşitliliğinin getirdiği bir turizm zenginliği parçada yok. Ulaşım elverişliliğine dair bir ifadeyi de yine parçada göremiyoruz. O yüzden iki ve üçü eleyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Milli ve manevi değerlerden söz edilen bu parçada yaşamdan haz alınmasını sağladığı söyleniyor ki bu hayattan tat alınmasını temin etmesiyle ilgilidir. İnsan haklarının korunması söz konusuysa bu evrensel değerlerle örtüşmesiyle ilgili, haksızlıkların yaşanmaması için önem taşır. Haksızlıkların yaşanmaması bu da adalet duygusunu güçlendirmesiyle ilgili ve son olarak da ulusal değerlerini kaybetmiş bireylerden oluşan bir toplumda birlik, düzen ve huzur beklenmemeli. Bu da birlik, düzen ve huzur, bu da sosyal bütünlüğün sağlanmasıyla ilgilidir. Topluma kültürün önemini aşıladığına dair bu milli ve manevi değerlerin herhangi bir ifade parçada yok. Bundan dolayı cevabımız E seçeneğidir. Eğer bir parçanın anlatımında niteleyici sözcüklerden bahsediliyorsa orada genelde niteleme sıfatlarının kastedildiğini düşünebiliriz. Nasıl polimer? Cam fiber takviyeli polimer ya da farklı kriter gibi ifadelerde sıfatlar kullanılmış, niteleyici sözcükler bu durumda kullanılmıştır. Burada cam fiber takviyeli polimerlerden, yine fiberlerin polimerin akış yönüne paralel ya da rastgele yönlenmesinden gibi konulardan, teknik bir konudan bahsediliyor. O yüzden burada mecazi söyleyişlerden yararlanılmamıştır, kaçınılmıştır. Ve bir konu anlatılmak için, insanlara bilgi vermek için yazıldığı için hem öğretici anlatıma başvurulmuş hem de açıklayıcı anlatıma yer verilmiştir diyebiliriz. Parçanın herhangi bir yerinde karşılaştırma yok. Bundan dolayı cevabımız D seçeneğidir. Parçada Osmanlıların Kafkasları tamamen ele geçirmeye çalıştıklarından ve Safevilere sürekli seferler düzenlediklerinden söz ediliyor. Padişah üçüncü Murat ikna ediliyor. İran üzerine bir sefer düzenleniyor. Ve bu seferde bin beş yüz yetmiş yedi yılında başlatılan bu seferlerde kalıcı bir sonucunda alınamadığı söylenmiş. Ele geçirilen yerler var. Nihavet, Gence, Sema, Tiflis, Tebriz gibi yerler. E, buralar ele geçiriliyor fakat gelirler giderleri karşılamadığı için eyalet sistemi bozuluyor ve birkaç yıl içinde eyaletler elden çıkıyor. Bu da büyük bir kargaşa oluşturmuş parçaya göre. Yani mutlak bir başarı elde edilememiştir diyebiliriz. Fethedilen topraklar uzun yıllar denetim altında tutulamamış. Birkaç yıl içinde eyaletler elden çıkmış. Bu söyleniyor. O yüzden bir numarayı kesinlikle ulaşamıyoruz. Safevilerin Kafkaslardaki varlığına son verildiğine dair bir ifade de yok. Hatta geri çekildiklerine göre Safeviler orada bir müddet daha devam etmiş gibi görünüyor. O yüzden sadece ikiye kesin olarak ulaşabiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. Realistlerden bahseden bu parçada gerçekçilik ve objektiflik ilkeleri onları olay örgüsünü teşkil eden olaylar zincirinin günlük hayatın doğal ve alelade olaylarından seçmeye zorlar gibi bir cümle var.
Bunun devamında tarihi veya geçmiş olan değil, mevcut olan ve içinde bulunulan zaman tercih edilir deniliyor. Dolayısıyla realizmde önemli olan içinde yaşanan topluma, yani ana ayna tutabilmektir. Geçmişe, tarihe değil, mevcut olan ve içinde bulunan zamanın tercih edilmesi de biraz bunu gerektiriyor. Realist romanla karşılaşılan kişilerle geleneksel romanda karşılaşılan kişilerin örtüştüğüne dair bir ifadeye parçada ulaşamıyoruz. Dramatik anlatım ve sessiz monologdan, anlatım biçiminden bahsedilmediği için B seçeneğine ulaşamayız. Seçtikleri kelimeler üslubundan bahsedilmediği için C seçeneği ve son olarak realist romandaki bakış açısından ve bu bakış açısının yazarın dünya görüşü ya da yaşam felsefesiyle ilgili olup olmadığından söz edilmediği için D seçeneği de elenebilir. Cevabımız E seçeneğidir.